saygılarımızı, selamlarımızı iletiyoruz. Biliyorsunuz partimizin geleneksel olan kampı partimiz kurulduğundan beri düzenli olarak gerçekleştiriliyor. Bütün siyasi konuların iç ve dış politikaya dair bütün meselelerin ele alındığı, genel başkanımızın, cumhurbaşkanımızın başkanlığında yapılan oturumların da olduğu iki günlük yoğun bir çalışma, değerlendirme ve istişare programımız var. Şu an itibariyle kampa girişleri tamamlıyoruz. Biraz sonra da Sayın Cumhurbaşkanımızın, Genel Başkanımızın teşriflerini bekliyoruz. Yarın sabah resmen Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşmasıyla e, programımız başlayacak. 10 gibi gerçekleşecek bu konuşma. Tabi bugün siyasi tarihimiz açısından, bölge açısından tarihi bir gün. Sabahtan beri sizde de yayınlarınızda bunu ifade ediyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanımızın iç cephenin güçlendirilmesine dair çağrısı önümüzdeki dönemin politik gelişmelerini o günden bugüne gerçekleşen dış politikadaki etrafımızdaki gelişmeleri öngören ve bütün buna Türkiye'nin bağışıklık sisteminin yüksek bir şekilde girmesini temin etmeye çalışan bir yaklaşımdı. Sayın Bahçeli, Sayın Devlet Bahçeli buna tarihi bir çağrıyla destek verdi ve Sayın Bahçeli'nin tarihi çağrısından sonra terörsüz Türkiye süreci Türk siyasetinde tartışılmaya başlandı. Sayın Cumhurbaşkanımızın devlet kurumlarına terörsüz Türkiye süreciyle ilgili talimatlarını vermesinden sonra doğrudan devlet politikası olarak bu hayata geçmiş oldu. Bu devlet politikası çerçevesinde bugüne kadar pek çok e, safa hep beraber e, geçilmiş oldu ve gelinen noktada İmralı'dan yapılan çağrıdan sonra bugün itibariyle bu çeşitli safalar e, geçildikten sonra bugün itibariyle silah bırakılması ve PKK'nın fesi ile ilgili sürecin ilk adımı atılmış oldu. Bugün önemli bir eşik e, geçilmiştir. Bir ilk adım gerçekleşmiştir. Bu çerçevede bakıldığında, bütün bu süreçte Sayın Devlet Bahçeli'nin bütün bu süreç içerisindeki zaman zaman yaptığı açıklamalar, değerlendirmeler, müdahaleleri, yönlendirmeleri Sayın başkanımızın Devlet kurumlarına verdiği talimatlar çerçevesinde koordinasyonun ve senkronizasyonun sağlanması vasıtasıyla bütün kurumlarımız terörsüz Türkiye'nin hayata geçmesi için bu güçlü iradenin tecelli etmesi için gereken bütün iradeyi ortaya koymuştur. Ve geldiğimiz noktada bu ilk adımın atılması PKK'dan bir grubun silah bırakması bugün itibariyle gerçekleşince bundan sonrasında sürecin kesintisiz olarak e, hayata geçmesi ve sürecin tamamlanması çok büyük önem arz etmektedir. Bundan sonrasında çok uzun olmayan bir zaman dilimi içerisinde bunun gerçekleşmesi son derece önemlidir. Çünkü bölgedeki gerçeklik, bölgedeki gelişmeler dikkate alındığında pek çok odağın provokasyon yapmak için geçmiş zamanlarda da biz bunları yaşadık. Bir takım girişimler içerisinde olduğunu görüyoruz, biliyoruz. Dolayısıyla bu provokasyonlara karşı devlet kurumlarımız teyakkuz halinde olduğu gibi aynı zamanda bu teyakkuzun yanı sıra da aynı zamanda bütün bu sürecin çok hızlı bir şekilde gerçekleşmesi sürecin güvenliği açısından, sürecin hedeflerine ulaşması açısından da son derece önemlidir. Bu nedenle PKK'nın bütün şube ve uzantılarıyla ve illegal yapılarıyla FES'inin tamamlanması ve silah bırakma sürecinin silahların teslim edilmesi ve imha sürecinin tamamlanması bu şekilde e, bir an evvel gerçekleşmesinde fayda vardır. Tabii ki ancak o zaman süreç tamamlanmış olacaktır. Bu dönem içerisinde DEM Parti'nin başlattığı ziyaret trafiği ve siyasi partiler arasındaki istişare süreci çok büyük katkı sağlamıştır. Çok büyük katkılar ortaya çıkarmıştır. Önümüzdeki dönemde de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulacak komisyon vasıtasıyla bütün bu süreçlerin takip edilecek olması hepimiz açısından bütün bu sürecin gereklerinin yerine getirilmesi, dayanaklarının oluşturulması PKK'nın fesinin ve silahların tamamen bırakılmasının sağlanmasına dair bütün Zeminin oluşturulması bakımından önemli olacaktır. Tabii ki bütün bu süreçler yürütülürken Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği tek vatan, tek millet, tek devlet, tek bayrak ilkesi etrafında bunlar gerçekleşmektedir. Ve bütün bunlar tek vatan, tek millet, tek devlet, tek bayrak ilkesi etrafında gerçekleşirken bir kere daha ifade etmek istiyoruz ki aziz milletimizi incitecek şehitlerimizin aziz hatırasına gölge düşürecek herhangi bir şeyin olması söz konusu olmayacaktır. Bu çerçevede bakıldığı zaman şimdiye kadar 50 ile 50 yıla yakın bir süreçtir Türkiye'nin bir terörle mücadelesi var ve bu terörle mücadele çerçevesinde Türkiye esasen şehitlerimizin büyük fedakarlıkları, kahraman gazilerimizin büyük fedakarlıklarıyla ülkemizin vatan savunmasını hakkıyla yerine getirmiştir. Önümüzdeki dönemde de bir an evvel bu fesih ve silah bırakma sürecinin tamamlanması ve aynı zamanda da bütün bu süreci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de devreye girmesiyle, bu boyutun da devreye girmesiyle sağlıklı bir şekilde yürümesi söz konusu olacaktır. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda diplomasi, güvenlik, istihbarat boyutları itibariyle bütün boyutlarıyla olay devlet kurumları tarafından takip edilmektedir. Aynı zamanda da tabii bu dünyadaki başka mekanizmalarda üçüncü bir göz varken Türkiye'de üçüncü bir göz yoktur. Türkiye Cumhuriyeti'nin gözü bu süreci takip edecektir. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından kurulmuş doğrulama mekanizması bütün bu süreci takip edecek ve yerine gelmesini sağlayacaktır. Önümüzdeki dönemde milletimiz müsterih olsun. Devletimiz bütün unsurlarıyla Cumhurbaşkanımızın talimatları doğusunda bu sürecin Türkiye'nin terör yükünden kurtulması için gereğini yapacaktır. Terörsüz Türkiye iradesi aynı zamanda terörsüz bölgeye de ilham kaynağı olacaktır. Bir takım yabancı güçlerin bölgemizi terör örgütleri vasıtasıyla vekalet savaşlarıyla boğma stratejileri ve bunların arkasındaki siyasi projelerin ortadan kalkması bu şekilde temin edilmiş olacaktır. Önümüzdeki dönemi bu çerçevede takip edeceğiz. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın yarın sabahki konuşmasında iç ve dış politika ile ilgili konular başta olmak üzere terörsüz Türkiye ile ilgili bütün bugünden gündem derinlemesine bütün vatandaşlarımızla paylaşılacak. Sayın Cumhurbaşkanımızın yarın sabahki konuşmasını hep beraber dinleyerek biz de kampımızı başlatmış olacağız. Bu çerçevede ben size kampın diğer safhalarında da bir takım bilgiler vereceğim. Tekrar sizinle paylaşacağım. Yarın sabah hepinizle ve bütün vatandaşlarımızla Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşmasını dinlemek üzere, orada buluşmak üzere hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.